Herkese merhaba. Bugün bir meditasyon eylemi olarak kabul edilen taş boyama etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Taş boyama nasıl yapılır, üzerine hangi desenler uygulanabilir ve bu desenler nerelerde kullanılır sizlere onlardan bahsedeceğim. Taş boyama etkinliği için düşündüğünüz desen tamamen sizin hayal gücünüze kalmış durumda. Bazen taşlarımızın şekli, büyüklükleri ve küçüklükleri bize üzerine nasıl desen yapabiliriz konusunda fikir vermiş olur. Şimdi desenlerimize geçmeden önce malzemelerimizi bir tanıyalım. Bunun için taşa ihtiyacımız olacak. Renklendirmek için akrilik boyalarımı kullanacağım ve fırçalarımla suyuma ihtiyacım olacak. Siz isterseniz desenlere başlamadan önce taşınızın üzerine de çizebilirsiniz. Yanınızda bir kalem bulundurmanızda fayda olacaktır. Bugünkü etkinliğimiz için uzun taşlarımızı tercih edeceğim. Ben bu uzun taşların üzerine kaktüs çalışması yapacağım. Ve ayakta durabilen bir tane taşım var. Şöyle koyunca. Buna bir ev çalışması yapacağım. Diğer taşlarımla ise noktalama tekniğiyle renklendirme çalışması yapacağım. Bu taşlarımı teraryumun içerisinde saksılarımın diplerini renklendirmek için kullanacağım. Şimdi desenlerimize geçebiliriz. Taşlarımı hazırladım. Benim uzun taşlarım kaktüs olacaktı. Bunun için ise yeşil rengimi hazırladım. Bir tane açık, bir tane koyu yeşilim var. Bir taşımı farklı bir renk boyayacağım. Diğer taşımı farklı renklendireceğim. Bunun için fırçamı önce sulandırıyorum. Sonrasında boyamı alıp taşımı boyamaya başlıyorum. Taş boyama yaparken üzerine hangi deseni yaparsanız yapın, öncelikle altına bir zemin atmanız gerekecektir. Yani direkt taşınızın üzerine çizim yapıp renklendirmeye başlayamazsınız. Öncelikle altındaki zemini yapmamız gerekiyor. Taşlarımı boyayıp kuruduktan sonra detaylandırma işlemine geçebilirim. Bunun için kalem kullanacağım ve taşımın üzerine çizerek başlayacağım. Ben bir kaktüsümde açıklı koyu çizgiler olmasını istiyorum. Bunun için kalemimle nereden geçmesini istiyorsam çizginin çiziyorum. Bu arada taşımın her yerine çizgilerimi ekliyorum, arkasına da. Diğer kaktüsümün içi aynı şekilde yine çizgilerimi çizeceğim. Bu sefer çizgilerimi noktalama kullanarak tamamlayacağım. Desenimi çizdikten sonra istediğim renkte boyalarımı hazırlayıp uygulamaya geçebilirim.
Çizgilerimi tamamladım. Birinci kaktüsümün çizgilerini açık yeşil ve koyu yeşil olarak tamamladım. Taşın her yüzeyine aynı deseni uyguladım. Diğer kaktüsümde ise çizdiğim çizginin üzerinden sadece noktalama tekniğiyle geçtim. Şimdi bunların üzerine küçük çiçeklerimi ekleyeceğim. Rengimi hazırladıktan sonra boyamı fırçama alıyorum. Ve bu sefer sadece nokta kullanarak çiçeklerimi yapacağım. Boyamı aldım. Birinci noktam ve etrafına diğer noktalarımla da çiçeklerimi tamamlıyorum. Şöyle kaktüsümün çiçeği. Bunu kaktüsümün istediğim yerlerine ekliyorum. Çiçeklerimi tamamladım. Şimdi siyah boyamla istediğim yerlere küçük küçük dikenlerimi ekleyeceğim. Fırçama boyayı alıyorum ve bazı yerlerine dikenler ekliyorum. Şu şekilde. Bir tane kaktüsümün üzerine dikenlerimi ekledim ve kaktüs çalışmalarımı tamamlamış oldum. Şimdi taşlarımı kurumaya bırakıyorum ve diğer taşlarıma başlıyorum. Ev için düşündüğüm taşımla noktalama çalışmasıyla renklendireceğim taşım için alt zemin renklerini attım. Şimdi önce evimden başlayalım.
Pembe bir ev yaptım ve çatısından devam edeceğim. İstediğim renkteki boyamı alıyorum. Benim taşım şu şekilde ayakta durabiliyordu. Bu yüzden ben taşımın ayakta duran yönünün tam tersine çatısını yaparak başlayacağım. Düz bir çizgi çekiyorum ve bu çizginin üstte kalan kısmını çatı gibi düşünüp boyamaya başlıyorum. Evimin çatısını tamamladım. Şimdi siyah boyamı kullanarak çok basit şekliyle bir kapı ve iki tane pencere ekleyeceğim. Bunun için boyamı fırçamın ucuna alıyorum. Öncelikle evimin altına bir tane kapı ekliyorum. Kapımı çizdim. İçini komple renklendireceğim. Üst iki kısmına da iki pencere ekliyorum. Siz bunları renkli boyalarınızla da yapabilirsiniz. Evimi tamamladım. Hatta ben en son alt kısımlarına noktalamayla ufak dokunuşlarda bulundum ve taşımı kurumaya bırakıyorum. Bu esnada ise noktalama tekniğiyle yapacağım taşımı hazırlayacağım. Şimdi dilediğim renklerdeki boyalarımı hazırladım. Bu taşımı yaparken merkezden tek bir noktayla başlıyorum. Boyamı alıyorum ve taşımın tam ortasına bir nokta konduruyorum. Bundan sonra yapacağım çalışma bu noktanın etrafında şekillenecek. Siz dilerseniz bir kalem yardımıyla noktanın etrafındaki daireleri çizebilirsiniz. Dairenin üzerinden dikkatlice noktalarını koyabilmeniz için. Ya da fırçanızın ucuna boyanızı alıp devam edebilirsiniz. Ben boyamı şu şekilde alıyorum ve noktamın etrafına minik minik noktalarımı koyarak tekrar devam ediyorum. Bu çalışma için farklı renkler kullanacağım. Her sırada renkli noktalarım olacak. Taşlarımızı boyama işlemini tamamladık. Ben başta uzun taşlarımdan yapmış olduğum kaktüs çalışmamı ufak bir saksı içerisinde sergilemeyi tercih ettim. Sadece kaktüs değil, yapacağınız bitki ya da çiçek formlarını da aynı şekilde saksılarda sergileyebilirsiniz.
Diğer yaptığım ev formunu ve noktalamayla renklendirdiğim taşımı ise bitkimin toprak kısmını renklendirmesi için kullandım. Sizler de yapacağınız taş boyama çalışmalarında evinizin ya da bahçenizin farklı köşelerini renklendirmek için kullanabilirsiniz. Şimdiden keyifli ve güzel zaman geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere.